Herkese yeniden merhaba. Zuhal yine mutfakta. <laughs> Kendi kendime bir şeyler, şiirler falan yazıyorum ya. Neyse. Bugün şimdi sizinle beraber tuzlu kurabiye yapacağız. Böyle çayın yanında, boş zamanlarınızda, film izlerken falan hep böyle ne bileyim hep cips yemekten artık sıkılmışsınızdır siz de. Farklı bir şey olsun istiyorsunuzdur. Evet, çok uzatmayayım. Bugün tuzlu kurabiye yapacağız. Kurabiye sevmeyenler bile <laughs> bu kurabiyeyi gerçekten çok beğeniyor. Ve hatta bazıları da Türkiye'deki pastanelerde satılan tuzlu kurabiyelere <laughs> benzetiyorlar. Evet, hemen tarife geçelim. Önce malzemelerden başlıyoruz. Evet, malzemeler 100 gram tereyağı. Oda sıcaklığında beklettim, yumuşadı. Bir yumurtanın sarısı ve beyazını ayırdım. Çünkü beyazını içine koyacağım. Sarısını piştikten sonra pişmeden önce üzerine süreceğim. <laughs> Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı şeker, yarım çay bardağı çörek otu, yarım çay bardağı sıvı yağ ve ben çiçek yağı kullanıyorum. Bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı nane. Ben baharatları kendi damak tadıma göre karar verdim. Siz tabii ki sevmediğiniz, alerjiniz olan, koymak istemediğiniz, kullanmayı sevdiğiniz şeyleri tercih edebilirsiniz ya da etmeyebilirsiniz. Buraya 2 su bardağı unu ayırdım. Önce bunu koyacağım. Bir su bardağı un da orada. Kıvamına göre bakarak ayarlayacağım. Evet, ayarlayınca da artık beraber göreceğiz sonucu. Malzemeleri karıştırmaya başlıyoruz. Benim çörek otum birazcık fazla olmuş olabilir. O yüzden isteyen daha az koyabilir. 2 su bardağı un tam geldi. Eklemeye gerek kalmadı fazladan. Ekstradan. Evet, şimdi hamurumuz hazır. Kulak memesi kıvamına geldi. Şimdi açıyoruz.
Çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Çünkü bu kurabiye çok fazla kabarmıyor. 1-2 santim kadar açsak yeter. Hamurumuzu açtık. Şimdi isteyen eliyle bezeler koparıp şekil verebilir. Yuvarlak ya da uzun ya da farklı şekiller. Ben evimde kurabiye <laughs> kalıpları var. Onlarla yapmayı tercih edeceğim şimdi. Hem daha kolay oluyor hem de görseli göze daha çok hitap ediyor. Hamurumuzu açtık. Şimdi ben fırın tepsime yağlı kağıt koydum. Şekilleri çıkardım. Buradan şekil çıkarıp tepsiye dizeceğim ve üzerine yumurta sarısı sürüp fırına atacağım. Evet, yumurta sarılarımızı da sürdük. Şimdi önceden ısınmış 180 derece fırında üzerleri pembeleşene kadar, kızarana kadar pişecek.
Şimdi kurabiyelerimiz piştiğine göre artık tadına bakabiliriz. Yok böyle bir şey. <laughs> Acayip, şu an yanına çay demleyip yemek istiyorum. Gerçekten. Çayın yanına bunu koy, başka bir şey aramazsın yani. Çok güzel baharatların böyle hepsinin uyumu çok güzel. Neyse, videoyu kapatıp bunları bitirmeye gideceğim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenirsiniz zaten. Beğenme tuşuna basarsınız. Yorumlarınızı merak ediyorum. Denerseniz nasıl olduğunu bana söyleyin. Fotoğraflarını gönderin. İsterseniz tabii. Yani görmek isterim. Ve sonraki videolarda izlemek istediğiniz, yapmamı istediğiniz şeyler olursa sakın çekinmeyin. <laughs> Her görüşe açığım. Yazabilirsiniz ve yapabilirim belki. <laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz sonraki videoda.